Hayatın içerisinde, kendi serüveni içerisinde öğrenme ve gelişmeye bırakacakken biz alıp orada müdahale edip hızlı değiştirmeye çalışıyoruz. Bu durumda bizim e, öğretmenlerin ve okul yöneticilerinin temel görevinin değişim liderliği olduğunu söylemek yanlış olmayacaktır. Fakat değişim liderliğinin kritik meselesi şudur. Biz e, bir var olan durum, hali hazırdaki durum var ve ulaşmak istediğimiz bir nokta var. Bu noktayla bu durum arasında da bir boşluk var. Bu boşluk eğer biz normal şartlar altında yürüyeceksek burayı işte üç güne, beş güne, bir haftaya gidecekken bu okul sayesinde burayı bir günde atlamak istiyoruz. Daha hızlı bir şekilde bu mesafeyi kapatmak istiyoruz. Dolayısıyla da okul müdürü ve okul ve öğretmen esasında bir değişim planı yapıp o değişim planını öğrencilerle birlikte uygulayıp o değişim mesafesi dediğimiz boşluğu kapatıp bir an evvel öbür tarafa atlamak gibi bir sorumlulukları var. Şimdi bunu somutlaştıralım. Önümüzde bir dere var ve derenin bu kenarından öbür kenarına elimizdeki bütün çocukları geçirmemiz gerekiyor. Ve bunu bir an evvel geçirmemiz gerekiyor. Hızlı geçirmemiz gerekiyor ki o süreç tamamlanmadan, yani zaman geçmeden o işi tamamlamış olalım. O zaman şunu yapabilir öğretmen. Mesela kendisi bir adımda atlayabilir. Ama çocukların adımları buna yetmiyor. E, hepsini kucağına alarak götür desek işte kaç kere gidecek gelecek. Yani envai çeşit strateji geliştirerek buradan atlayabilir. Ama bizim için kritik olan husus şu. Çocukların tamamını ve e, bir kıllarına bile zarar vermeden hepsini sağ salim karşıya geçirebilecek stratejik planlamayı yapması gerekiyor. Değişim planlamasını yapması gerekiyor. Bu böyle yata yata olabilecek bir şey değil. Çünkü sınıfınızdaki çocuklar envai çeşit öğrenme hızlarına, kişilik özelliklerine, biyolojik özelliklere sahip ve okullarınızda kitlesel eğitim yapıyorsunuz. E, ailelerden gelen durumlar, sosyoekonomik durumlar, ondan sonra entelektüel sermaye vesaire, okulun imkanları, bütün bunların iyice hesaplanıp okul müdürlerinin ve öğretmenlerinin bir takım halinde. Çünkü okullarımızın değişim liderliği konusundaki en büyük eksiklerinden birisi de, bunu her yerde söylerim, öğretmenler çocukları kendi başlarına sırtlanıp geçirmeye çalışıyorlar. Oysa ki okul niye kurulmuş? Okul, okuldaki bütün öğretmenlerin uzmanlıklarını birleştirerek ortak bir tekne, bir sandal, bir köprü inşa edip çocukların hepsini birlikte geçirmek için birlikte oldukları bir yerdir.
Dolayısıyla okullardaki değişim liderliği bir, gerçek bir değişim liderliğidir ve çocuklar üzerinden gerçekleştiği için çocuklar daha dezavantajlı konumdadır. İkincisi de takım işidir. Tek başınıza başarabilme imkanınız yoktur. Dolayısıyla da bir değişimin merkezi olan okulda, değişimin liderliği yapan okul öğretmenler için değişim vardır yoktur demek de abesle iştigaldir diye düşünüyorum.